Bir çinko gibi bir şeyimiz var. Hani bunları iki dakikalığına bir kartona alıp hemen haftada bir kere değiştiriyorum kumlarını. Altında genelde inşaat kumu oluyor. Bazen günde işte yarım kilo bir kilo, yani aşağı yukarı o kadarlık toprak getiriyorum. Yemlerini buna koyuyorum. Hani bazen ziyan etseler de hani çok problem olmuyor yani, öyle bol bol veriyorum zaten. Ha çünkü şu yemliklerde de çok sağlıklı, yani çok güzel yiyemiyorlar açıkçası. Çünkü onların da içine dışkılarını yapabiliyorlar. Şurada da şöyle bir yemlik var. Hepsinin içine böyle kuzlamaları için böyle bir yer yaptım ama hani şöyle şuralara vernik kutuları koydum eski. Ama onların içine kuzlamıyorlar yani. Genelde hep böyle toprağın üzerine ortalara falan yapıyorlar. Ee, durumlar böyle. İnşallah gurk olurlar yani. Bilmiyorum nasıl gurk olacak ama olsunlar da çoğaltayım istiyorum. Çünkü hani başka aldığımda gelip içlerine katınca dövüşmelerinden korkuyorum açıkçası. Ondan dolayı inşallah gurk olurlar diye istiyorum. Ve hani şu şurada mesela şunun içinde yatan da hasta gibi gözüküyor. Hani elime aldığımda da bunlar yani biraz evcilleştirdim. Yani öyle hafif arada seviyorum. Çok fazla şey yapmıyorlar. Ama hani elime aldığımda e, ağırlığı diğerlerine göre daha az. Yani hafiflemiş sanki böyle. Hastalığı var gibi çünkü diğerleri gibi canlı da değil. Diğerleri her dakika vızır vızır. Ama yani şu bugün fark ettim. Son iki üç saattir de sanki biraz hastalığı var gibi. Yani ona da ne yapabilirim? Bir öneriniz varsa onu da uygulayabilirim. Videolarınız için teşekkürler. Yani sizin sayenizde bu işe hobi için girdim zaten, öyle yumurtasını yemek için, böyle sevmek için, zaman geçirmek için. Ee, sizin sayenizde girdik. Teşekkür ediyoruz. Videolarınızın devamını diliyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum.